Bugün herkesin kullandığı, hemen hemen herkesin çantasında olan bir makine ama olanakları el verirse, iyi bir profesyonel makine olduğu takdirde bu baskılar ve fotoğraftaki kalite daha da üst seviyeye çıkacak.
Tamam. Tabii orada enstantane şu anda
Şu anda biz tabii zamanın bir şekilde aksettirilmesinin üzerinde duruyoruz.
duruyorsunuz. Peki senin fotoğrafın var mı?
Şu. Evet.
Peki hep o tarafta mı? O zaman o tarafa geçelim. Evet. He, Şeyma.
Şeyma'nın da burada.
Evet, Şeyma'nın fotoğrafı burada.
Şeyma da gelsin.
Evet.
Şeyma gelsin.
Evet. Burada tam şadırvanın altında.
Altında evet. İnsan evet.
Evet. Şadırvanın kubbesini göstermiyorsun orada.
Yok, hayır.
Evet. Güzel. Burada tabii biraz gölgelerle birlikte daha değişik.
Tabii ışık, biraz önceki öğrencimin söylediği gibi ışığı kullanmak, yani önemli olan ışığı bir şekilde objenin üzerinde gösterebilmek olduğu için
Evet. Bu çektiği birçok fotoğrafın içinden siz bunları seçiyorsunuz.
tabii bunları seçiyorum. Bakın şu anda ışık en iyi şekilde düşen bir şekilde.
Peki. Evet. Peki şimdi Şeyma. Evet. Senin nerede fotoğrafın? Şeyma Kutlu mu senin?
Hayır öğretmenim.
Evet.
Hayır, benim Başak Aslan fotoğraflarım burada.
Evet. Evet. Hangisi? Başak Aslan.
Şu, bir de şu.
Evet. İki fotoğraf.
Evet.
Paşa Camii'nin, Zağnos Paşa Camii'nin. Tabii bunları yaparken tabii Zağnos Paşa Camii ile ilgili de çok geniş bilgiler aldınız mutlaka.
Evet, aldınız. Evet, aldık.
Evet. Burası neresi girişi? Bu hal tarafı girişi mi?
Burada bayanlar için, evet, bayanlar bölümü için giriyorlar.
Bayanlar bölümü. He, tamam, bayanların geçtiği yer.
Evet.
Evet.
Burada da tabii öğrenciye bir akşamüstü ışığı. Burada önemli olan gölgelerin de bir şekilde obje olabileceğini anlatmaya çalıştık.
Evet. Göstermesi.
Çünkü biz çekimlerimizde aynı zamanda ders eğitimine devam ediyoruz bir şekilde. Yani çekerken de eğitim devam ediyor.
Evet.
Burada simetrileri yerleştirmek ve gölgeyi yerleştirmek bir üçlü bir kompozisyonun oluşturulmasını sağladık. Evet.
Peki seni tanıyalım.
Benim adım Berkay Doğan.
Berkay, tam da senin fotoğrafının önünde. O işte Zağnos Paşa Türbesi'nin yanındaki mezarların olduğu bölümü çekmişsin.
Evet. Burada işte Fatih Sultan Mehmet'in dedesinin mezarı var. Burada işte güvercinler var işte.
Evet. Ama iyi yakalamışsın güvercinleri falan.
Evet.
Sen yaklaşınca kaçmadılar mı?
Yok, ben pusuya yattım. Yani 40 dakika evet.
Pusuya mı yattın? Ha, bekledin mi onun için?
Yani evet. Bekledim.
Fotoğraf çekmek için de biraz da beklenir tabii ki.
Şimdi bu öğrencimize o gün sen dedim ki bu mezarlığı çalışacaksın ve kuşları korkutmadan git kendini bir yer bul, siper et ve kuşları mümkün olduğu kadar ortaya çıkar ki yaşamın, yani hala bir yaşamın orada varlığını anlatabilelim diye.
Bekledim biraz.
Berkay da sağ olsun orada güzel bir şekilde kamuflaj yaptı kendine ve bu fotoğrafı çıkardı.
Peki devam edelim. Şimdi görüşmediklerimizde sizle görüştük. Seni tanıyalım.
Benim adım Özge, soyadım Karakaş. 9. sınıf öğrencisiyim. Namık Kemal'den mezun oldum.
Ha, geçen yılda bu şeydeydin. Evet.
Ha, evet, hala devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlarım da var. Birlikte Namık Kemal'den mezun olduk. Ben Kız Teknik ve Meslek Lisesi'ne gidiyorum.
Bu fotoğrafı da sen çektin.
Ha, evet.
Fotoğrafın önündeyiz. Şimdi bu amca hep burayı temizleyen kişiymiş mi?
Ha, evet.
Ya yok, biz sormadık da şimdi şöyle bir şey oldu.
Sordun mu? Evet.
Bizim aynı zamanda kendi yaratıcılığımızı kullanarak da fotoğraflarımızı çekiyoruz. Burada da bu bir tane amca vardı burada.
Evet.
Biz de bununla ilgili bir fotoğraf yaratmaya, düşünmeye çalıştık. Böylece böyle bir şey çıkartmaya çalıştık. Yani hem buradaki şeyleri almaya çalıştık, mekanları.
Evet.
Hem de buradaki amcayı, yani dedeyi kullanarak mesela örneğin bir nesneyle bunu göstermeye çalıştık.
Evet. O mizansen çok önemli. Ada Karabacak.
Evet.
Senin fotoğrafın hangisi?
Benim fotoğrafım şu üstteki.
Şimdi bu fotoğrafla ilgili hocamızdan bir, Altı hocamızdan bir bilgi alalım. Neden? Çünkü burada ters ışıkta bir fotoğraf, değil mi?
Evet, ters ışık yardımıyla çektim.
Evet. O daha önce biliyor muydun ters ışık falan nedir diye?
Yok, bilmiyordum. Altı hocadan eğitim alınca öğrendim.
Bilmiyor muydun? Nasıl?
Altı hocadan eğitim alınca.
Evet. Nedir hocam şimdi?
Şimdi bakın burada bir Paşa Camii'nin kapısı, bu simgedir. Kapı bir simgedir. Arkada mermer ve dış savak vardır. Bu dış savak Paşa Camii'nin en önemli özelliğidir. Her üç köşesinde, üç tarafında bu vardır ve bu diğer camilerimizde olmayan bir özelliktir. Biz tabii ki o özelliği çıkarabilmek için, ortaya çıkarabilmek için ve bu fotoğraf sergisinde mutlaka o bölgenin olması gerektiğini düşündük. İçten ve dıştan çalıştığımızda içten başka bir arkadaşımızın fotoğrafı kabul gördü. Dışarıdan çekilen ya da caminin içerisinden kapıya doğru çekilende de adanın görüldü. Gördüğünüz gibi arkada bir ters ışık var gene ama ışık kapının üzerinde normal tonlamasında. Ama o arada da adanın şansına, ki o da bekliyordu zaten. Hep onlara söylüyordum bir hareket katın fotoğrafa diye. İşte insanlar gelip gidiyor. Bu genç kardeşim de o arada girip içeride bir hareket birisi var mı gibi ona bakarken ada yakaladı ve sonsuz o an, evet o an, anlık.
Yakalamış. Zaten o an. Bir anlık. Evet. Burada bir kızımız daha var. Evet, seni tanıyalım.
Benim adım Aybüke Can Özer. 9. sınıfa gidiyorum. Namık Kemal'den mezunum. 2 senedir bu işi, yani fotoğraf çekiyoruz.
Evet.
Benim de fotoğrafım bu. İşte yani buradaki Paşa Camii.
Bu görüntü her namazdan önce olan bir görüntü.
Evet.
Evet.
Biz de işte onu yansıtmaya çalıştık burada. Öyle çektik yani. <laughs>
Evet. Burada tabii çekerken şu taraftan çekeyim, bu taraftan çekeyim bir takım düşünceler oluyor değil mi?
Evet oldu. Çünkü ışığın gelişine göre çekildi.
Evet.
Ve ona göre de yapıldı yani.
Peki devam edelim dolaşmaya. Seni tanıyalım.
Adım Duygu Sırlan.
Evet Duygu.
9. sınıfa gidiyorum. Namık Kemal'den mezunum.
Evet.
Resmim bu.
Evet. Bu burada tabii arka tarafta, şeyin kafesin arkasında değil mi?
Evet.
Evet.
Namaz kılan birini çekmiştim.
Evet, bir bayan orada namaz kılıyor.
Evet.
Şimdi bu fotoğraf biraz felsefe.
Yani normal gördüğümüz, alışılageldiğimiz fotoğrafın dışında biraz felsefik tarafı olan bir fotoğraf. Alttaki fotoğraf da odur. Bu bayanlar mahfeli dediğimiz üst katta bir bayanın namaz kılması esnasında paravanın arkasından görünümü, kompozisyonu, ışığı ve duruşu ve anlatımı mükemmel bir fotoğraf. Onun için ben de kendilerini kutluyorum zaten. Güzel bir kare oldu.
Peki, felsefik bir fotoğraf çekmişsin. Evet, şimdi Şeyma Kutlu. Burada senin değil mi? Evet.
Evet, ben Şeyma Kutlu, 9. sınıfa gidiyorum. Namık Kemal'den mezunum. Sergide 6 tane fotoğrafım var. İkisi burada. Öyle.
Evet, 6 fotoğrafım var, ikisi burada. Bu türbenin olduğu içeriden çekim.
Evet. Evet, içeriden çekim.
Evet.
Şeylere çok dikkat edildi. Yani bunun oraya dik gelmesi veya da yamuk gelmemesine çok dikkat ettim.
Şu simetri diyorsun değil mi?
Evet, çok, evet, simetri çok dikkat edildi. Öğretmenimin yardımıyla da güzel fotoğraf oldu.
Evet. Peki, burada şu güneş saati var. Bir de iki fotoğraf var.
Şeyma'nın bu fotoğrafı da gene felsefe var birazcık.
Onları da evet.
Bakın gördüğünüz gibi bu her zaman Paşa Camii'nin kapısından içeri girdiğimizde her zaman gördüğümüz ama dikkat etmediğimiz bir ayrıntıdır bu. Mermerin aşınmışlığı gösteriyor. Yani evet, basmaktan zamanın geçtiğini ama zaman geçerken üstündeki ayağa bakarsanız hala genç bir çocuk ayağı, yani geleceğe daha hala basılacak ve devam edileceğinin bir felsefik anlatımıdır.
Basmakta. Daha yıllarca basmak.
Tabii biraz önce öğrenci arkadaş kardeşim çok güzel söyledi. Biz onlara, öğrencilerimize şunu anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğünüzü değil, düşündüğünüzü çekmeye çalışın dedik. Ve öğrenciler de bu verdiğim bu eğitimdeki bu cümleyle ya da bu sloganla hareket ederek gördüklerini değil düşündüklerini çekmeye.
Düşündüğünüzü fotoğrafa yansıttı.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hocam sizin bu çalışmalarınız mutlaka devam edecek. Son birkaç cümle alayım ve programı kapatalım. Evet.
Devam ediyor çalışmamız.
Evet.
Bu yıl 27 Kasım'da İstanbul'da sempozyumda çalışmamızı sunduk. Ve orada sunmamız bize büyük bir destek sağladı.
Evet.
Çalışmamız duyulmuştu daha önceden. İstanbul'da birçok platforma çalışmayı taşıyacağız. Birçok sergi açılacak orada. Aynı desteği Balıkesir'de de bekliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, gerçekten de güzel fotoğrafların yer aldığı sergi şu anda Yaylada Alışveriş Merkezi'nde. Sizler de gelip bu güzel fotoğrafları görebilirsiniz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.